Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Portal projesinden ve kendi kripto para birimleri Portal'dan bahsedeceğiz. Genel olarak baktığımızda kendisi bir oyun projesi diyebiliriz. Çoklu blockchain ağları üzerindeki oyunları ve oyuncuları birleştirerek entegre bir Web3 oyun ekosistemi oluşturmayı amaçlayan bir platform. Bu yenilikçi yapı oyun sektöründeki bölünmüş yapıları aşmayı ve oyunculara çeşitli oyunlara tek bir erişim noktasından ulaşma imkanı sunmayı da hedefliyor. Baktığımızda en önemli noktalarından biri özellikle Layer Zero işbirliğiyle çalışarak oyunculara sorunsuz bir çoklu zincir deneyimi sağlıyor ve izole edilmiş Web3 oyunlarını interaktif ve kullanıcı dostu bir arayüzde birbirine bağlıyor. Peki Portal Coin nedir diye baktığımızda Portal ekosisteminin native token'ı ve platform içinde çeşitli fonksiyonlara sahip. İşlem ücretleri, platform içi ödemeler, yönetim hakları, staking ve özel erişimler gibi amaçlar bu tarz amaçlar için kullanılabiliyor. İşlevlerine baktığımızda platformun çeşitli işlevlerini destekleyen kilit bir araç. Kullanıcılar token aracılığıyla platform üzerinde işlem yapabiliyor, oyun içi varlıklar alıp satabiliyor ve platformun yönetim süreçlerine katılabiliyorlar. Staking mekanizması kullanıcıların oyun dağıtımı ve görünürlüğüne katkıda bulunmalarına olanak tanırken platformun güvenliği ve istikrarına da katkı sağlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi web sitesindeyiz. Burada değişik görseller var. Burada mesela Star Atlas projesinden de bir kesit vermişler. Büyük ihtimalle bunlarla da bir işbirlikleri var. Peki amacı ne diye baktığımızda temel hedefi oyun dünyasında mevcut sınırları aşarak oyunculara ve geliştiricilere kapsamlı, entegre ve güvenli bir Web3 oyun deneyimi sunmak. Güvenlik platformun öncelikleri arasında yer alıyor bu arada. Aynı zamanda en ileri teknolojileri kullanarak kullanıcı varlıklarını korumayı ve güvenli bir oyun ortamı sağlamayı da hedefliyorlar. Şu anda mesela kendisi üzerinde 200'ün üzerinde oyun varmış. Burada oyunları görüyoruz. Star Atlas. Bildiğim tek proje bu sanırım burada. Fazla şey yapmadım ama gördüğüm kadarıyla bu. Star Atlas büyük bir proje zaten. Özellikle 2021 yılında mı 2022 yılında mı çok büyük bir hype yaşamıştı. Ve Layer Zero ile de işbirliği yapması önemli bir nokta diyebiliriz bence. Şu anda fiyatı 0.3879 dolar seviyelerinde, 40.7 milyon dolarlık bir piyasa değeri var. Hacim olarak ise 24 saatlikte 8.2 milyon dolar. %23.4'e dolaşımda şu anda, o da 233.9 milyon portal token'a denk geliyor. Maksimum arzı 1 milyar ile sınırlı. Zirvesini 5 ay önce 4.41 dolar ile görmüş. O seviyeden çok sağlam bir düşüş yaşamış. %91 düşük. En düşüğünü ise 20 gün önce görmüş. 0.297 dolar ile. Gördüğünüz gibi Binance Launchpool'dan çıkan bir proje.
İşte Binance, Bybit, Kraken olması lazım bu. Gate.io, bu Huobi'de ismi değişti. Tam olarak hatırlamıyorum. Bak, Bitfinex tarzında büyük borsalarda var. Tokenomics verilerine baktığımızda mesela ilk başta topluluk teşvikleri için %4.5, daha sonrasında birincisi için %8.76, ikincisi için %4.5, halka açık satış yatırımcıları için %11.14, özel satış yatırımcıları için %22.35, hazine için %29, ekip ve danışmanlar için %23, likidite rezervi için %2.03, Binance lansman havuzu için ise %5 ayrılmış. Gördüğünüz gibi kilitli hala %70.96 var. Burada da yıllara göre nasıl dağıtılacağını görebiliyoruz. Bence bu önemli bir veri 2029. Bu arada aşırı enflasyonist ilerlemiyor. Bu açıdan iyi diyebiliriz bence. Twitter'larına baktığımızda 348 bin takipçileri var. Burada da zaten kendilerini güzel bir şekilde tanıtmışlar. Web3 dağıtım platformu diyor. Sorunsuz zincirler arası likidite katmanız olan Portal Pay tarafından destekleniyor. Kullanıcıların, oyunların ve DApp'lerin bağlantı kurma şeklini yeniden tanımladık. Aslında kendisi bir birlikte çalışabilirlik ve iletişim protokolü de diyebiliriz bence. Grafiğine baktığımızda sağlam çakılmış bir kripto para birimi görüyoruz. Grafikle ilgili bir yorum yapamam. Bugün sizlerle birlikte Portal projesinden ve kendi kripto para birimi Portal'dan bahsettik. Herkese iyi seyirler.